Haydi gelin bugün sizinle şöyle büyük boy, karışık, kelekli, havuçlu, acurlu, nefis çıtır çıtır, kütür kütür bir turşu kuralım. Gelin tam mevsimiyken bugün de sizinle şöyle büyük boy bir turşu kuralım. beş litrelik bir kavanoza keleklerimiz, havucumuz, acurumuz, beyaz lahanamızla nefis bir turşu kuralım. Çıtır çıtır olacak. Haydi geçelim tarife. Turşumuzu kurmaya başlamadan önce ilk önce şunu söyleyeyim. Ben cam kavanoz kullanıyorum. Bunun için turşumda sıcak su kullanacağım. Ama siz eğer plastik kavanoz kullanıyorsanız lütfen suyunuzu kaynatınız ve soğutunuz. Hiçbir turşuda musluk suyu kullanılmaz. Kaynamış ya soğutulmuş su kullanın ya da cam kavanoz kullanıp benim gibi kaynar su kullanabilirsiniz. Kaynar suyun e, turşuyu yumuşatacağı düşünülür. Tam tersine kütür kütür turşular yapar. Ama dediğim gibi kaynar su kullanıyorsanız cam kavanoz mutlaka kullanmalısınız. Çünkü plastiği eritir. Şimdi kavanozumun dibine şöyle göz kararı birazcık nohut atacağım. Bu nohut biliyorsunuz mayalanmayı hızlandırmak için. Biraz da iki diş sarımsak kullandım. Sarımsaklarımı ortadan ikiye, üçe göz kararı böldüm. İki baş dibine atıyorum. Şimdi ben turşuluklarımı daha önceden yıkadım. Keleklerimi göstereyim önce. Şöyle küçüklerini bütün koyacağım. Başını alıyorum. Biraz altını alıyorum. Keleklerimin içine turşunun suyunun tam girmesi için şöyle birkaç tane çentik atacağım boylu boyunca. Ve küçük boy hop içine. Şimdi yanına biraz havuç. Havucumun da tepesi kısmını alıyorum şöyle. Ve biraz şöyle iri iri doğruyorum içerisine. Şöyle büyük büyük. Havucumu da koydum. Şimdi büyük keleklerimi de ortadan ikiye yararak koyacağım. Kelek biliyorsunuz kavunun küçüğüdür. Ve benim en sevdiğim turşu malzemesidir. Şöyle yine tepesini aldım. Biraz dipten aldım. Şöyle ortadan ikiye kesiyorum. Ve bunu da yarım koyacağım. Dilediğiniz boyutta koyabilirsiniz karışık turşularda. Hop, bir kelek daha içine. Acur koyalım şimdi de. Acurlarınızı da isterseniz bütün, isterseniz dilim dilim koyabilirsiniz. Ben acurumu da şöyle büyükçe dilimler halinde koyacağım.
Şimdi bir tane daha acur koyalım. Üzerine biraz lahana basalım. Bu şekilde bütün sebzelerimi dizeceğim kavanozuma. Şimdi biraz da yıkadım. Tabii bunların hepsini yıkadım. E, turşu yaptığım kavanozumu da bir gece önceden sıcak suyla yıkadım. Turşuda kavanozun temizliği çok önemli. Meyve sebzelerin temizliği çok önemli. Asla çürük meyve, meyve demişim, çürük sebze kullanmayınız. Çünkü turşunuzu bozar, bakteri ürer ve gerçekten de büyük bir sıkıntı yaratabilir. Şimdi şöyle turşunuza bastırmaktan hiç çekinmeyin. Şimdi yeniden kelek koyuyorum üzerine. Böyle dizelim hadi bütün sebzeleri. Böyle bir kat daha çıktım sebzelerimden. Tekrar birazcık daha lahana basacağım. Sanırım benim sebzelerimden böyle iki kavanoz çıkacak. üç buçuk litre kadar sıcak su kullanacağız. Cam kavanoz kullanırsak, bir de mesela soğuk su kullanacaksanız eğer kaynattığınız, soğuttuğunuz, bu koyacağımız malzemeleri o suda ilk önce eritip kullanmalısınız. Bunun da sebebi su kaynar olmadığı için çok fazla erimeyebilir. Biz kaynar su kullanacağımız için üzerine malzememiz zaten eriyecektir. Şimdi üzerine şu minik bir tane, bunu çok beğenmedim. Ha, şu kelekten koyalım. Evet. Şöyle minnacık bir keleğim daha var. Böyle ağzına kadar kelek, havuç, acur dolduracağız. Birazcık daha bir iki havuç koyayım. Şimdi artık malzemelerimizi koymaya geçebiliriz. Neler koy? Şimdi ben turşuma ilk önce bir yemek kaşığı kadar şöyle limon tuzumu koyacağım. Bir yemek kaşığı kadar şeker koyacağım. Kadar değil, bir yemek kaşığı şekerimi ilave ediyorum. Bu şeker de mayalandı, mayı hızlandıracak. Burada beş yemek kaşığı kaya tuzum var. Yalnız normal şey turşu normal tuzla asla olmaz. Mutlaka kaya tuzu kullanıyoruz. Bir su bardağı üzüm sirkem var benim. Bir su bardağı sirkemi ilave ediyorum. Ve üzerine kalan sarımsaklarımı koyuyorum. Şöyle. Şöyle kalan sarımsaklarımı da üzerime üzerine dizdim turşumun. Şimdi benim burada şöyle kaynar suyum var. Turşumun üzerine döküyorum.
Turşularda lütfen tek kullanımlık kapak kullanın. Bunlar önemli detaylar. Burada benim iki litre suyum var kaynamış. Şimdi yetmezse birazcık daha kaynatacağım ama tam sanırım tam denk gelecek. Birazcık daha kaynatacağım. Maydanozlarımı üzerine koydum turşumun. Şimdi artık kapağımı kapatıyorum. Aslında turşu kurmak çok kolay. Bir ölçüsünü öğrendiğiniz zaman şöyle kurduğunuz turşunun şimdi suyunun bir tadına bakın. Hep bu tatta olacak. İnşallah çok lezzetli bir turşumuz olur. Yapan, deneyen herkese afiyet olsun. Şöyle büyük boy karışık turşumuzu da kurduk. Yapan, deneyen herkese afiyet olsun. Büyük boy karışık turşumuzu da kurduk. Kelekli, acurlu, havuçlu. Yapan, deneyen herkese afiyet, şifa olsun inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.